Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan CHP'den istifa etti. Şimdi bakın insanların ne kadar ucuz olduğunu, daha doğrusu ucuz insanları yetkili konumlara getirdiğinizde olayların nasıl kolay geliştiğini iktidar partisi açısından göstermesi açısından çok önemli. Şimdi bu Mesut Özarslan dedi ki istifa açıklamasında Özgür Özel beni aradı, bana küfür etti dedi. Peki Özgür Özel niye küfür etmiş Mesut Özarslan'a? Ve Mesut Özarslan CHP'den Keçiören Belediye Başkanı niye seçilmiş? Bununla ilgili Mansur Yavaş'a da söylenmesi gereken birkaç laf var. Şimdi bu Mesut Özarslan Mansur Yavaş'ın altında Belko Portaş'ın genel müdürüydü biliyorsunuz. Buralar çok paralı yerler. Şimdi bu adam buralarda çok güzel Indira Gandhi'leri yapmış. Mansur Yavaş da hiç görmemiş. Bunlar bu Indira Gandhi'leri yaptıktan sonra burada tabii ki iktidar partisi elinde kamunun gücü olduğu için vesaire ya da insanlar çeşitli bir şekilde gelip ihbar ettikleri zaman vesaire bu ihbarlar bir şekilde sarayın kulağına gittiği için devlet mekanizması içerisinde bu Mesut Özarslan'la ilgili Portaş Belko Genel Müdürü olduğu sırada yaptığı yolsuzluklarla ilgili kendi emrindeki çalışanlar gitmişler emniyete, bilgileri teslim etmişler. Belgeleri teslim etmişler. Nasıl Indira Gandhi yaptığını bir güzel anlatmışlar. Sonra da emniyet bununla ilgili dosya hazırlamış. Tabii nihayetinde siyasi bir operasyon olacağı için CHP'li bir belediye başkanına buna siyasi bir karar gerekiyor günümüzün Türkiye'sinde adli kararın dışında. İşte bu noktada bu bir yolsuzluk dosyasına dönüştürülmek yerine bir şantaj dosyasına dönüştürülmüş. Ve Mesut Özarslan'ı çağırmışlar. Gel bakalım evladım. Bak işte bunlar ifadeler, bunlar belgeler, emniyette dosya hazır. Düğmeye basalım mı yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştırıp istifa mı edersin? İşte bu noktada Mesut Özarslan bir anda geçtiğimiz günlerde kendisinin AK Parti'ye geçeceği söylenince avuçlarını yalarlar vesaire diyen kişi bir anda Özgür Özel bana küfür etti, artık CHP'de kalamam filan dedi. Oysa baktığımızda Özgür Özel kendisine ki nereye geçeceği belli olduktan sonra, telefonla ulaşılamaz hale geldikten sonra, kendisini sattı ortaya çıktıktan sonra Özgür Özel aramış. Zaten o konuşmanın detayları da ortaya çıktı. Özgür Özel diyor ki bakın konuşmaya bakın. Şimdi burada nasıl bir konuşma bu? Özgür Özel artık adamın geçmişte gelmiş demiş ki ya bana yolsuzluk iftirası filan atıyorlar. Bunların hepsi yalan demiş. Özgür Özel de buna inanmış. Şimdi AK Parti'ye doğru yollanınca filan Özgür Özel de aramış. Demek ki sen hakikaten hırsızmışsın ki bu yolsuzluk dosyalarıyla böyle Özgür Özel de ağzına geleni söylemiş. Şimdi Özgür Özel'in çıkıp demesi lazım ki ya ben buna az küfrettim. Buna daha böyle dümdüz gitmem lazımdı. Belki de kamuoyunun önünde buna küfretmesi lazım. Çünkü bunlar böyle adamlar. Fakat burada kritik nokta kim biliyor musunuz? Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ın kadrosu da Ekrem İmamoğlu'nun kadrosu da böyle baktığımızda. Ya bunlar alt tarafta hep böyle işe hırsızlıktan başka işi gücü olmayan adamları toplayıp, hele Mansur Yavaş'ın Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki kadrosu var ya, korkunç gerçekten. Böyle adamları, bir de Mansur Yavaş bu adamın Keçiören Belediye Başkanı olması için ne kadar uğraştı biliyor musunuz? Önce Mamak Belediye Başkanı olması için, sonra Etimesgut filan, onlar olmadı, CHP'den aday gösterilmedi. Sonra Keçiören'de karar kıldılar. Keçiören Belediye Başkanlığı'na aday oldular ve CHP rüzgarının estiği o seçimde de Keçiören'den AK Parti'yi aldı. Fakat günün sonunda ya bu tip adamlarla çalışırsanız bu tip adamlar alır size karşı silah gibi kullanırlar. Şimdi bakın devlet mekanizmasındaki nasıl kolay AK Parti için bu, biliyor musunuz? Aslında herkes için kolay. Hatırlayın Cihan Ekşioğlu, o Sedat Peker videolarında çok meşhur olmuştu. <laughs> Cihan Ekşioğlu Paramount Oteli bir ara çöken kişi değil mi? Paramount Oteli ne? Türkiye'nin en lüks 7 yıldızlı oteli. Biz sonra otelde ne görmüştük? Türkiye'nin ne kadar ünlü kişisi varsa muhalif milletvekilinden tut, muhalif görünen milletvekilinden tut, ondan sonra bürokratlara kadar hepsi bedava Cihan Ekşioğlu'nun Paramount Oteli'nde ağırlanmışlar. Niye ağırlanmışlar bunlar bedava? Çünkü Cihan Ekşioğlu denen zibidi bakın şunu görebiliyor. Ya ben bunları bir lüks otelde tatille bunları satın alabilirim. Bunu görüyor. İşte Tayyip Erdoğan da neyi görüyor? Lan bunlar böyle hırsız tiplerle çalışıyorlar. Ben bunları bir tane şantaj dosyasıyla kendi tarafıma çekebilirim diyor ve çekiyor Tayyip Erdoğan. İstanbul Belediyesi'ndeki operasyon da böyledir. Ankara Belediyesi'ndeki operasyon da böyledir. Şimdi Keçiören Belediye Başkanlığı kalesinin düşürülmesi, Aydın, Maydın bütün oralarda olan hadiselerin hepsi, istifa eden CHP'li belediyelerin hepsindeki operasyon böyledir. Böyle kirli tiplerle çalışırsanız nihayetinde bu olur. Çünkü Tayyip Erdoğan bu işi dosya, şantaj işinin master'ını yapmış adam yani. Dolayısıyla çok kolay bu tarafa geçirilir. Şimdi burada iktidarın elini alıp muhalefetin ellerini başını ellerinin arasına koyup düşünmesi lazım. Ya bu halk bize teveccüh gösteriyor. Rüzgar zaten bu tarafa doğru dönmüş vaziyette. Ya dürüst adamları dürüst noktalara koyalım. Keçiören Belediye Başkanı bu şahıs değil de başka bir şahıs olsaydı, CHP başkasını göster yine kazanacaktı. Rüzgar o seçimde öyleydi. Oraya dürüst bir adam koysaydın, dürüst işler çıkarsaydı şimdi CHP'nin başına bu bela gelmezdi. Ama ne oldu? Yok öyle olmadı. O benim adamım. Mansur Yavaş benim adamım dedi, onları yerleştirdi. Ekrem İmamoğlu benim adamım dedi, onları yerleştirdi. Ondan önce başkası benim adamım diyordu. Herkes benim adamım. Doğruluğuna, yanlışlığına, hırsızlığına, dürüstlüğüne bakmadan. Kardeşim, Türkiye'de hırsızlık yapmak Tayyip Erdoğan'ın tekelinde. Yolsuzluk Tayyip Erdoğan'ın tekelinde. Eğer Tayyipçi olursanız hırsızlık, yolsuzluk size serbest, polis ilişmez. Tayyipçi değilseniz hırsızlık, yolsuzluk yapamazsınız ki.
<laughs> Türkiye'de böyle bir eşitlik mi var yani? Günah işleme özgürlüğü diyordu ya Metin Külünk 17-25 Aralık'tan sonra. Ne diyordu Metin Külünk? Bizim günah işleme özgürlüğümüzü elimizden aldılar diyordu 17-25 Aralık dosyası için. Niye? Ya biz ne güzel serbest çalıyorduk. Bak geldiler bize dokundular filan. Şimdi günah işleme özgürlüğü sadece reisçilerde var. Diğerlerinde yok. Ya siz CHP'liler, yani siz ne hakla yolsuzluk yapma potansiyeli olan birisini aday gösteriyorsunuz? Devlet mekanizması komple Tayyip Erdoğan'ın elinde. Alır onu size karşı nasıl kullanır yani? Muhalefetin kılı kırk yarması lazım yani. Türkiye bir kurtuluş savaşının içerisinden geçiyor. Muhalefetin bunu anlaması lazım ya. Bir kurtuluş savaşı durumu söz konusu Türkiye'de yani. Rejim geri dönülmez biçimde değiştirilmek üzere. Tam bir diktatörlük, sultanlık rejimi kurulmak için adımlar atıyor adam. Adam oğlunu getirmeye çalışıyor ya. Yeniden sultanlığı ikame etmeye çalışıyor. Bu durumda davranış biçiminiz Kurtuluş Savaşı'nda bütün o toplum kesimleri nasıl davranmışsa aynı hassasiyetle olması lazım. Bunun idrakine varamazsanız, kendi adamım derseniz, işte kendi adamınız sizi böyle rezil ederek gider kendisini Tayyip Erdoğan'a satar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.